Değerli kardeşlerim, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın tabi İslam'a girişi Nuaym bin Abdullah'ın kız kardeşini ihbar etmesiyle, yani Hazreti Muhammed Mustafa'yı gidip öldüreceğim diyen Hazreti Ömer'i hedef saptırıyor, bir başka Müslümanı ele veriyor ama. Yani Hazreti Ömer'in kız kardeşinin Müslüman olduğu ortaya çıkıyor böylece. Ve orada Hazreti Ömer onları dövecek şimdi biraz sonra. Burada Nuaym bin Abdullah kendi bir inisiyatif alıyor. Peygamber Efendimiz'i kendi o yaşlı, güçsüz, Hazreti Ömer'i durduracak gücü yok. Ama Resulullah yoluna ben ne yapabilirim diyor. Hazreti Ömer'i şimdilik şu tarafa göndereyim. Ben Hazreti Muhammed'e gider haber veririm. Tedbirini alır böylece. Bütün mantık, iman bu işte yani. Hazreti Ömer Efendimiz gidiyor bacısının evinin önüne. O saatte de işin şeyine bakın, rahmete bakın. İçeride Kur'an okunuyor. İslam alimleri bir rivayete göre Taha suresinin okunduğunu, bir rivayete göre de Hadid suresi, Hadid, demir yani manası, e, o Kur'an'ın o bölümlerinin okunduğunu e, rivayet ediyorlar. Hazreti Ömer içeriden daha önce duymadığı bu güzel sözleri duyunca tabii öfkesi bir kat daha artıyor, kapıyı yumruklamaya başlıyor. Açın kapıyı, çabuk açın kapıyı diye bağırınca tabi Said bin Zeyd, Hazreti Ömer'in eniştesi, bacısının kocası, Ömer'in sesini tanıyor. Eyvah diyor, Ömer geldi. Öyle şimdiki gibi evler öyle ses yalıtımlı falan değil. Topraktan ev. İçeriden ses geliyor. Tabi Hazreti Ömer'e kapıyı açana kadar Kur'an yapraklarını filan yatağın, yorganın, döşeğin aralarına sakış, saklıyorlar. Kur'an'ı okumaya, onlara Kur'an öğretmeye gelen Habbab bin Eret'i de radıyallahu anh, Kur'an öğretmenleri de Habbab bin Eret eve geliyor, onlara evde Kur'an öğretiyor. Tabii onu da bir başka evin bir köşesine saklıyorlar. Hazreti Ömer içeri öfkeyle giriyor kapı açılınca. Az önce o içeriden gelen sesler neydi diyor. Onlar da bir şey değildi, biz kendi aramızda konuşuyor. Hayır diyor, hayır. O içeriden şimdi kapıda duyduğum şeyler Muhammed'e indirilen şeyler olması lazım.
O neydi filan derken Said bin Zeyd, sakin ol işte Ömer abi şöyle bir otur filan demeye kalmıyor. Hazreti Ömer diyor ki siz bana danışmadan yoksa Muhammed'in dinine mi girdiniz diyor. Öyle bir şey geldi kulağıma diyor. Yani o anda Said bin Zeyd hayır biz Müslüman olmadık filan yalan söylemişler diyebilir. Demiyor. Yani orada biz Müslüman değiliz filan demiyor. Ve Hazreti Ömer öfkelendikçe öfkeleniyor ve eniştesine vurmaya başlıyor. Said bin Zeyd diyor ki abi diyor bir otur bir dinle. Bizim ne yaptığımızı sen bilmiyorsun ki. Muhammed bizi kötü bir yola mı çağırıyor? Bizde yanlış bir şey mi gördün? Bizim size ne kötülüğümüz oldu? Siz atalarınızın dinini terk etmekten daha büyük bir suç mu var diyor. Ben bu sülalenin, bu ailenin büyüğü olarak Muhammed'i öldürmeye yemin etmiş bir adamım. Siz beni rezil ediyorsunuz demek. Gittiniz Muhammed'in dinine girdiniz öyle mi diyor ve eniştesini dövmeye başlıyor. Altına almış Said bin Zeyd'i eziyor, yumrukluyor, dövüyor. Said bin Zeyd yanlış yapıyorsun, yapma, etme dediyse de hep alttan alıyor ki belki konuşur, belki bir dinler. Öfke gelince akıl baştan gidermiş. Öfkelendiği zaman insan, dikkat ederseniz en pişman olduğumuz şeyleri öfkelenince yaparız. Ağzımızdan çıkan kötü sözler de öfkelenince çıkar ağzımızdan. Allah bizi öfkeli anımızda kendimize sahip olmaya nasip eylesin. Amin. Değerli kardeşlerim, Hazreti Ömer de o öfkeyle Said bin Zeyd'in ne kadar mantıklı, merhametli, aklı başında sözleri varsa dinlemiyor, dövüyor. Tabii kocasını abisinin ayaklarının altında ezilirken, dövülürken görünce kadıncağızın zoruna gidiyor. Hazreti Ömer'in küçük bacısı Fatma ismi. Araya giriyor. Abi diyor, biz sana ne kötülük ettik de dövüyorsun? Şu benim kocam, amcanın oğlu Said bin Zeyd seni babası gibi saymıyor mu? Sana her zaman hürmet etmiyor mu? Niye dövüyorsun bizi kendi evimizde diye araya girince Hazreti Ömer o öfkeyle bir yumrukta bacısına vuruyor. Tabi o yumruk da o öfkeyle kadıncağızın tam suratına geliyor.
Hazreti Ömer'in bacısının ağzından kanlar akmaya başlıyor. Dişi kırılmış, belki dudağı yarıldı, bilmiyoruz. Tabi ağzından kanlar akmaya başlayınca canı da yanmış, düşüyor kızcağız şöyle. Hazreti Ömer'in bacısı, annemiz Fatma, düşünce Hazreti Ömer'e diyor ki, öldür diyor. Elinden geliyorsa öldür bizi diyor. Vallahi bizi öldürsen de Muhammed'in dininden vazgeçmeyeceğiz diyor. Bizim ne kötülüğümüz oldu sana diyor. Ne zararımız oldu ki geldin bizi evimizde dövüyorsun diyor. Abi diyor bizi öldür bugün diyor. Tabii o kadıncağızın yüzü gözü kan içinde. Hazreti Ömer o bacısını el bebek gül bebek büyütmüş. Çok severmiş Hazreti Ömer bu küçük kız kardeşini. Babası onu çok döverek büyütmüş ya. Hazreti Ömer hep korumuş bacısını. Yani benim çektiğimi o da çekmesin diye bacısına hep sahip çıkmış. Bacısına güzel de bir koca bulmuş Hazreti Ömer, amcasının oğlu. Efendi, sessiz, çok nazik bir insan Said bin Zeyd. Böyle Mekke'de arayıp da bulunmayacak bir insan damat olarak. Hazreti Ömer Efendimiz yani bacım rahat etsin diye kendi aklıyla her tedbiri almış ama onlar Müslüman oldu diye şimdi onları dövüp yüzü gözü ikisinin de kan içinde kalınca Hazreti Ömer'in de içine ufak bir merhamet giriyor. Ve Said bin Zeyd'in bırakıyor onun üstünden kalkıyor. Kız kardeşine diyor ki o okuduklarınızı bir getirin bakayım diyor. Madem diyor bir kötülüğü yok, biz sana ne kötülük ettik diyor. Bize Allah'ın kitabını okuyor Hazreti Muhammed. Vallahi bizi kötü bir şeye teşvik etmiyor. Hazreti Ömer diyor ki getirin bakayım diyor. O ne diyor diyor. Bir de ben bakayım diyor. Dedim ya az önce Taha suresi de olabilir, Hadid suresi de olabilir. Taha suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor ya, Taha ma enzelna aleykel Kur'ane liteşka. Allah ma enzelna, biz indirmedik, aleykel Kur'ane, bu Kur'an'ı biz liteşka, sana eşkıyalık etsinler diye indirmedik ey Muhammed. Senin canını yaksınlar, sana eziyet etsinler diye indirmedik bu kitabı. Hazreti Ömer de onu öldürmeye gidiyordu ya, ayet ona bir cevap gibiydi. Hazreti Ömer içinde bir merhamet, Sonra Ömer'in yumuşadığını görünce o duvarın arkasına sakladıkları Habbab bin Eret de çıktı. Onlara Kur'an öğreten. O da geldi. Hazreti Ömer'e orada İslam'ın ana hatlarıyla Kur'an'ın ayetlerinden örnekler okudu. Habbab bin Eret, Said bin Zeyd. Kız kardeşinin o halde o yüzü gözü kan içinde olunca Ömer'in yüreğinin yumuşaması. Kız kardeşi dedi ki, abi dedi, ne olur gel dedi, inat etme. Vallahi Hazreti Muhammed kötü bir insan değil dedi. Bak şu Allah'ın ayetleri değil de nedir dedi. Hazreti Muhammed ümmi bir insan, okuma yazma bilmiyor. Bu güzel Kur'an ayetlerini hiç okula gitmemiş bir insanın söylemesi, yazdırması mümkün değil. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ona anlattı, Kur'an'ı anlattı, İslam'ı anlattı. Hazreti Ömer'in içinde iman elhamdülillah bir ışık gibi, bir nur gibi parlamaya başladı ve Hazreti Ömer az önce onu öldürmek isteyen Ömer kalbinde bir yumuşama ve Müslümanlığa bir merhamet düşündü belki Hazreti Ömer. Hani ben şimdi öyle düşünüyorum da yoksa Hazreti Ömer'in yanında değildik. O dövdüğü kölesi aklına gelmiştir. Değil mi? İnsanın aklına gelir, vicdanı var yani. Her gün dövdüğü o kölesi zavallı. Bir gün Lübeyne'yi dövüyormuş. Kölesi Lübeyne'yi Hazreti Ömer. Kızcağızı öyle dövmüş, öyle dövmüş ki yumruğu vuruyor Hazreti Ömer, iri bir adam. O gariban köle Lübeyne siyah, zenci bir kız. Kısacık, küçük, zayıf bir kız. Vuruyor, yere yapışıyor. Ağzı gözü kan çanağı, yüzü gözü patlamış. Zavallı yerden kaldırıyor, bir daha vuruyor. Kızcağız dedi ki, canı yanmış, dayanacak gücü kalmamış. Ömer, Allah'tan kork demiş. Hazreti Ömer de, sen beni neyle tehdit ediyorsun demiş. Beni korkutmaya mı çalışıyorsun demiş. Allah'tan korkmazsam ne yapacaksın demiş. Kızı bir daha dövmeye başlamış. Hazreti Ömer'e o kızcağız demiş ki, Ömer, eğer beni böyle dövmeye, haksız yere, suçsuz yere dövmeye devam edersen, ben senin ekmeğini yedim, suyunu içtim. Allah da seni ahirette beni dövdüğün gibi dövdürecek dedi. Allah da sana bunları yapacak dedi. Bu bana ettiklerinden dolayı çok pişman olacaksın Ömer dedi. Ben senin ekmeğini yedim, yazık dedi, kendine zulmetme dedi. Beni döverek Hazreti Muhammed'den beni uzaklaştıramazsın dedi.
Hazreti Ömer Mekke'nin fethinde evinin önüne gelmiş, ağlamış. Bu olayı anlatmış. Lübeyne'ye yaptıklarım aklıma geldi demiş. Şimdi o Lübeyne nerededir acaba demiş. Bulsam da onunla helalleşsem. Dövmüş ya. O gariban köle kız bakalım nereye gitti? Hazreti Ömer Medine'ye hicret edince aradan sekiz sene geçmiş. Mekke'nin fethi. O arada kızcağızı başka köye mi sattılar? Köle bunlar yani. Parayla satılıyordu insanlar. Affedersiniz. Ne kötü bir dönemmiş. Hazreti Muhammed neleri değiştirmiş. Pazarlarda hayvan gibi insan satılıyordu. Allah korusun. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki Lübeyne şimdi nerededir acaba? Onu bir bulsam da benim ona yaptıklarıma karşılık o da gelse beni şuracıkta dövse de bu iş ahirete kalmasa. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh, kardeşlerim, beni Muhammed'e götürün dedi. İçinde böyle bir İslam güneşi doğdu ve bacısı nasıl seviniyor. O bir yediği yumruk meğer Hazreti Ömer'in imanına vesile olacakmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.